Boya konusunda video çektikten sonra şimdi aklıma bir fikir daha geldi arkadaşlar. Geçen ben bir video yayınladım evde boya yaptığımla ilgili. Bana sizlerden çok soru geldi. Neden <laughs> saç dedektifisin, şirketin var, işte bir sürü personelim var vesaire. Neden sen evde boya yapıyorsun? Aslında birazcık teknik bir olay arkadaşlar. Bir, çok yoğunum. Dolayısıyla gün içerisinde benim saçımı boyayabilecek kadar bir vakit bulmam zor oluyor. İki, saçlarımı boyayacağım zaman kirli olduğundan emin olmam lazım. Ve ben yaklaşık neredeyse 2 gün yıkamadan tutmaya çalışıyorum boya öncesinde. Dolayısıyla ben <laughs> şirkete her gün saçımı yıkayarak geliyorum. Yani ben zaten her gün duş alan bir insan olduğum için benim için bu boyama olayını planlamak çok zor. <laughs> Şirkette tek fırsatım olabiliyor. Yoğunluktan bazen bir ara oluyor, son dakika bir iptal olabiliyor vesaire. Ama o zaman benim saçım yıkanmış olduğundan dolayı yine yaptıramıyorum boya <laughs> işlemlerini. O yüzden dediğim gibi birazcık böyle size sitem ettim geçen videoda. Ama sağlıklı olması için saçlarımın önemli değil diyorum. Kendim boyuyorum. Dediğim gibi saçlı derisi. İşte saçınızı sık yıkamamanızın tek <laughs> faydası diyebilirim. Tamam mı? Saçlı derisindeki oluşabilecek olan yağ saçları beslemez arkadaşlar. Yağ saçları beslemiyor. Yağ saçlı derimizi oluşabilecek olan hasarlardan koruyor. Tamam mı? Yani oradaki yağ dokusu ve diğer kirliler <laughs> vesaire aslında bizim istemediğimiz saç sağlığı açısından kesinlikle faydalı olmayan şeyleri sadece bu durumda bizim faydamıza çalışıyor. Dolayısıyla evet, 48 saate yakın mümkünse tabii ki, ama çok yağlı derilerde 24 saat bile yeterli olabiliyor. Saçlarınızı bu agresif boya içeriğinden korumak için çok önemli bir püf nokta. Ben de evde <laughs> saçımı boyamaya devam ediyorum. Takipte kalın. Bye.